Biraz önce genzime tüprük kaçtı, ölüyordum. Şu anda da yaşamın, yaşamın videosunu çekiyorum. Bu iş böyle bir iş. Gün olur, devran olur, an olur, gideriz ölümlere. An olur, saniye olur, dakika olur. Belki de bir gün biz de buluruz, ulaşırız sevgilere. Mehmet Şeref Yalnızlıkların şairi. Ne diyelim? Bugün de böyle olsun bakalım. Belki de haksızım. Sevgi istemekte haksızsam haksızımdır. Hakkımız yok mu bizim demek ki bu dünyada sevgi istemeye, sevmeye, bir yudum sevgiye? Öyle olsun. Ne diyelim? Bir gün güneş bize de doğsun. Yaşam bizi de mutlu etsin. Cennet de bu dünyada, cehennem de bu dünyada. Bilen bilsin, bilmeyen de not yazsın. Mehmet Şeref Yalnızlıkların şairi.